Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugünkü videomuzda Unity nasıl kurulur onu anlatacağım. Şimdi aram Google'a gidiyoruz, Unity yazıyoruz. Sonra unity nokta com'a giriş yapıyoruz. unity nokta com'a giriş yaptığımız zaman Get Started'a basıyoruz. Burada böyle dört tane abonelik geliyor. Eğer gelmezse giriş yapmanız veya kayıt olmanızı isterse kayıt ol-, olun. Ondan sonra böyle bir yer gelecek. Kayıt olmayı göstermiyor. Zaten orası basit olan yer. Burası neyse. Sonra geliyoruz, buradan personeli seçiyoruz. Diğer abonelikler şu anlık işimize yaramayacak. Çünkü başlangıç olarak personel bizim işimize yarıyor. Get Started diyoruz. Şimdi burada ilk defa oyun yapıyorsanız diye first ti-, first time users var. Burada yani böyle küçük oyunlar var. Hiç bakmadım. Yani o yüzden bir şey diyemem. Geri dönen kullanıcı olarak bunu seçiyoruz. Burada sözleşmeyi kabul etme var. Bunu kabul ediyoruz. Ya burada da işte yüz K, yüz bin doların üstünde kazanıyor musunuz, kazanmıyor musunuz filan diye. Buradan download Unity Hub diyorsunuz. Sonra buradan indirecek. Ben indirmiyorum, bende var diye. Sonra şuradan Unity Hub'ı açıyorum hemen. Unity Hub açılsın. Evet, Unity Hub açıldı. Şimdi burada benim işte önceki yaptığım projelerim var. Game Jam için yaptığım, eğitim için videoları çektiğim, ana oyunum şu anda yaptığım eğitim videoları bir tane daha varmış falan. Sonra burada gel install kısmına geliyoruz. Buradan add diyoruz. Ekle diyoruz. Burada sürümleri gösteriyor bize. Buradan son sürüm seçebiliyorsunuz. Buradan arşiv olması, bu arşivdi galiba. Yani buradan da önceki sürümleri indirebiliyor olmanız gerekiyor. Bakayım. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Yani internetim yavaş. Evet, buradan önceki sürümleri de indirebiliyorsunuz. İlk iki bin on ikideki sürüme kadar, iki bin on birmiş hatta. Burada hepsini indirebiliyorsunuz. Geliyoruz burada. Ben diyelim ki bunu indirmek istiyorum. Next diyorum. Burada önemli olan şeyler Microsoft Visual Studio Community iki bin on dokuz ve Android Build Support. Konuşamadım da neyse. Bunların ikisi Android oyun çıkartacaksınız tabii, gerekli bu. Yoksa yani Android çıkartmayacaksınız. İndirmenize gerek yok. Ama Microsoft Visual Studio indirmenizi tavsiye ederim. Çok işinize yarıyor. Next diyoruz. Anlaş, kabul ediyoruz. Okuduk, kabul ediyoruz. Bunu da okuduk, kabul ediyoruz. Bize indirmeyi başlatıyor. Ama ben indirmeyeceğim şimdi. Zaten internet yavaş. Project'e geliyorum. Buradan şurada böyle bir ok işareti var aşağı doğru. O ok işaretinden yüklü olan sürümlerinizi görebiliyorsunuz. Seçiyorsunuz. Burada iki boyutlu mu üç boyutlu mu diyorsun. Ben iki boyutlu diyeyim mesela. Şöyle video için diyorum. Oluştur diyorum. Yükleniyor.
Yüklenmesi uzun sürebilir tabi. Biraz, biraz uzun sürüyor. Hala süre, evet. Hadi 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 hadi. Diyor ki yeni güncelleme var. Bizim işimize yaramıyor şu an. Açıldıktan sonra kod yazarken işinize yarayacak bir olay daha var. O da Visual Studio. O Visual Studio bazen açılmıyor açtığınız zaman. Daha doğrusu açılsa bile kod yazarken işinize yaramıyor. Kodlarda yardımcı olmuyor size. Bunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Açıldım. Şimdi tam olarak <laughs> yerini hatırlamasam da buluruz herhalde. Şimdi dümdüz Unity arayüzüne geldiğimiz zaman yukarıda File, ay pardon, Edit'tim. Edit diyelim. Tercihler var. Prefers var. Prefer nasıl okunduğunu bilmiyorum. Burada bir yerde olması lazım. Hemen buluyorum. Ex, External Tools. Burada şöyle büyüteyim. Burada biz diyor ki External Script Editor. Burada normalde başlangıçta sizde Open by File Extension olabilir. Ya da başka bir şey de olabilir. Buradan Visual Studio Community iki bin on dokuzu seçin. Yani bu yoksa, ya benimki yoksa, aynısı yoksa başka Visual Studio'dan seçin. Seçtikten sonra artık scriptleri açtığınız zaman Visual Studio ile açacak. Böylelikle bunu ben başta çözememiştim bir ara. Kafam karışmıştı. Yoktu önceden. Şimdi anlatayım dedim. Evet, bu kadar anlatacağım şeyler bu videolukta. Hani Unity kurmak bu kadar basit. Herhangi böyle aksesuarasyona girmenize gerek yok. Oradan buradan indirmenize gerek yok. Kendisi size Unity Hub'ı indirdikten sonra istediğiniz gibi sürümlerde de değiştirebiliyorsunuz. Yeni sürüm de yapabiliyorsunuz. Böylelikle hemen ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.